Bugün biraz Minecraft oynayacağız sizinle. Ee, hiç merhaba diyesim yok valla. <clears throat> Biraz mutsuzum açıkçası. Ne yapalım ki? Neyse şuradan çok oyunculu da. Hmm, hangarı bulursak oynayalım. Niye gelmiyor onlar? Hah, gelmiş. Ne oluyor lan? Ne oluyor size? Neyse biraz bir şeyler göstereyim. Okey lan bize. Hexxit de gelecek yakında. Şimdilik öyle idare ediyoruz. Çalışma yapalım. Eşyalar yapıp hemen çıkacağım zaten. Yanlış oldu. <clears throat> Sesim de gidik. Şevval'le aramız iyi değil. Yani çok etkisi oluyor. Şöyle yapalım. Bir de kılıç. Tamamdır. İlk videomuz hmm, güzel olmuştu hakikaten. Canla benim iyiydi, güzeldi, hoştu. Birazdan kısa keseceğim zaten videoyu. Hemen tanıtalım biraz. Geçelim. Ben Emirhan Dağdelen. İşte Yusuf'la arkadaşız. Dağdelen Yusuf. Falan öyle işte.
Şimdi Minecraft güzel bir oyun. Açıkçası. Evet, böyle bir chest yapıp içine koyalım. <clears throat> Ardından hemen çıkalım. Burada bitsin videomuz. İlk oynayışım Survival'da. Evet, chest'e koyduk. Ev falan gelecek diğer videolarda. Yaprakları toplayalım. İlk videoda kısa kesmek istedim. Diğer videolarımız gelecektir. Görüşmek üzere.